Yanımızda ilahiyatçı yazar Ümit Özdemir var. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. 88 yıl aradan sonra Ayasofya'da, Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde tekrar teravih namazı kılınacak. Bunun önemi ne?
Bunun önemi öncelikle buradan herkesin Ramazan-ı Şerif'ini şimdiden kutluyorum. Rahmet iklimlerine girmek üzereyiz şu anda. Tabii ki her şeyden önce Ayasofya'da uzun bir zaman sonra çok güzel bir ilk yaşanacak. Malumunuz yaşanan pandemi olaylarından sebep 2 senedir insanlar hasretle burada teravih namazlarını kılmak istiyordu ama o bu sene nasip olacak. 88 yıl sonra da güzel bir şey gerçekleşecek. Bunun Ayasofya'da olmasının en büyük sebebi Ayasofya, çünkü İstanbul'un fethinde Müslümanlar için bir sembol niteliğindedir. Çok değerlidir. Fethin sembolüdür. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın övmüş olduğu komutanın, askerlerin fethettiği şehrin sembolüdür. Ramazan'da da bu olay tabii ki hani manevi coşkuyla daha da doruklara ulaşıyor. Teravih namazının İslam alemindeki önemi zaten ayrıca bir güzelliktedir. Teravih nedir? Teravih bildiğimiz üzere dinlenerek kılınan, ki kelime manasında da tervihanın çoğuludur teravih Arapçadaki, dinlenerek, rahatlayarak kılınan manasına gelir. Teravih namazını Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kılmıştır ve hatta hadis-i şerifinde buyurmuştur ki kim karşılığını Allah'tan bekleyerek, inanarak namazı kılarsa bütün geçmiş günahları bağışlanır. Ramazan-ı Şerif ayına özel bir namazdır. O yüzden şimdi Ramazan-ı Şerif ayına özel olan bu namaz ve İslam alemi için çok kıymetli bir yeri olan Ayasofya'da birleşince tabii ki iman eden müminlerin de gönülleri coşkuyla doluyor.